Osmanlı Devleti döneminde Ahi Yunus Zaviyesi'ne bağlı Vakıf Köyü olarak kurulan Günüören Köyü, geleneksel sokakları, ahşap ve kerpiç kullanılarak inşa edilen konakları, doğal güzellikleriyle Yörük kültürünü halen yaşatmaya devam ediyor. Osmanlı Devleti zamanından kalma sivil mimari örneği konaklarını bozulmadan bugüne kadar taşımış, kültürü ve doğal güzellikleriyle geçmişten geleceğe köprü oluşturan eski ismi Güniviran olduğu bilinen yedi yüz yıllık Yörük Köyü Günüören'deki günlük yaşam kısa filme konu olurken izleyiciler tarafından büyük beğeni topladı. Osmaneli Belediyesi'nin turizm çalışmaları içerisinde yer almış ve köydeki tarihi konaklar Eskişehir Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Müdürlüğü tarafından tescillenmişti.
Köyümüz mübadele sonrası Günüören ismini aldığı hani tahmin edilmektedir. Bazı kaynaklara göre o şekilde bulunuyor. E, fakat bazı tarih kaynaklara göre de köyümüzün geçmişi Selahattin Maziye'den geldiğini gördüğümüzü biliyoruz. E, bu da Osmanlı Devleti zamanında, özellikle de Osman Gazi zamanında kurulduğuna dair bir kanıttır. Köyümüzün maziyesi çok fazladır e, ki Sufi yolu üzerinde bulunmaktadır. E, köyümüzün çok birçok medeniyete ev sahipliği yapmaktadır. Bundan sonraki süreçlerde de e, güzellikleriyle ev sahipliğini yapacağını bilmekteyiz.